Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lifting Simulator oynuyoruz. Bak şu adam kötü. Gözümün önünde birini öldürdü. Şunu öldürmek istiyorum. Ölmüyor. Uzak mesafede. Heh, öldü. Şimdi bu oyun nasıl bir oyun derseniz, böyle kas geliştirerek büyüyorsunuz ve adamları öldürüyorsunuz. Ben bu elimdeki şeyi birinci boss'u keserek aldım. Bak şu an çalışıyorum. Milyon geliyor bana. Şimdi boss'a geldik. Böyle öldürüyoruz. Bu elimdeki şey bunu öldürünce geliyor arkadaşlar. Şimdi kas yapalım biraz. Ben biraz kas yaptıktan sonra geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biraz kas kasıp geldim. Çok kasamadım. Neyse birilerini öldürelim. Şöyle gidiyor. Çok yavaş. Kötüleri öldürmeyi açayım. Herkesi öldüreceğim. Şunu. İlk bu. Sonra bu. Evet, onu öldürürüm. Çünkü adamın elinde motor var. Bu şey. Motor değil o ya. Göktaşı var. Şunu öldüreyim. Ay yanlış değil. Bunu öldürsene. Tamam. Şunları ve sonra bölmedim. Sonra da son olarak kimi öldürsem bunu. Evet. Şimdi size stage'leri göstereyim. Burası shop, yani market ve transfer var. Böyle benim daha bloodline'ıma çok var. Ve ranklar dur. Markete girelim. Evet. Ranklar böyle. Ben stage 3'üm. Yani böyle şunlar ve böyle şeyler. Bundan sonra ve böyle böyle genetikler var. Araçlar ve genetikler.
Şimdi de boss'u keselim. Bunu öldür. Geçeni öldüreceğim. Hop. Mountain. Burada da kuş var. Ekrana bakıyor. Evet, böyle bir yer. Ve geldik. Şundan sonraki ikinci boss, yani ikinci kademe, onu ben kesemiyorum. Stage 4'te keseceğim ben. Şu bunları öldürelim. Şöyle, evet. Şunun küçüklerini bile öldüremiyorum. Az vuruyorum, ben ölüyorum. Yani şöyle göstereyim. Bakın vuruyorum, benim canım gidiyor. Canım sonuna kadar gelsin. Ne kadar canım kaldı bakmak istiyorum. Evet. Ya çok az inmiş. Bu ne? Çok indi. Neyse biraz kasayım ben. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar 5 trilyon olduk. Ve ben bu yaparak bu bossların yanına kadar geldim. Daha çok ilerleyelim. Arkadaşlar ben sustum, video sizde. Bir tane aç köpek var. O bizi yiyor. Şimdi ben sustum. Video sizde. Yani şuralardan geçerek bu yapıyorum. Aa, sona geldim. Galiba şu bizi yiyor. Sona geldim. Ya. Dur. Bu mu yiyor bizi? Galiba bu yiyecek. Şöyle geçeyim bir. Yok. Ah! Korktum ya. Aç köpek. Aç köpek bu arkadaşlar. Yiyor bizi sonunda. Evet. Şu adamı öldürelim.
Nasıl bir sesti? Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.